Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu gördüğünüz örgü modeli nasıl örülür onu anlatmak istiyorum. Şöyle bakın. Gerçekten çok şık, çok güzel duran bir örgü modeli. Özellikle yazlık örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Döküm döküm çok güzel durdu. Modelimizin arka tarafının görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzüne tekrar bakalım. Bakın gerçekten çok şık bir model. Yapılışı çok zor değil. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden ilmeklerimizi atmaya başlayalım ve modelimize başlayalım. Şimdi ilmeklerimizi atarak modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilmek sayıları sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Bakın şimdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde sekiz, sekiz, sekiz olarak ilmeklerimizi atıyoruz. Bütün ilmeklerimizi sekizin katları olarak attıktan sonra beş ilmek ilave ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu modelimize dahil olan beş ilmeğimizdi. sekizin katları olarak ilmekleri attıktan sonra en son beş tane ilmek ilave ediyoruz. Şöyle de açıklayabilirim. Bakın sekiz, sekiz, sekiz olarak ilmeklerimizi atıyoruz. En son beş ilmek ilave ediyoruz. Ve iki tane de kenar ilmeği atarak ilmek sayılarımızı bu şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi ilmek sayılarımızı ayarladıktan sonra lastik örmeye başlayacağız. İlk kenar ilmeğimi örmeden alarak başladım. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Burası örgümüzün ön yüzü. Siz de bu şekilde başlarsanız problem yaşamazsınız. İkinci ilmeğimizi ters olarak başlıyoruz. Bir sonraki düz. Bir ters ve bir düz. Örgümüzün ön yüzündeyiz dediğim gibi. Ve bir bir lastik olarak örüyorum. Yalnız kenar ilmeğinden sonraki ilmeği ters olarak başlıyoruz. Püf noktası orada. Düz ördüm, ters ördüm, tekrar düz. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi bir ters bir düz olarak örüyorum. Ayrıyeten modele bir lastik uygulamanıza gerek yok. Modelin zaten altında bakın bir bir lastik ördüğümüzde modelin devamıymış gibi görünüyor. Bu şekilde çok şık oldu. Sıramı bu şekilde bir bir lastik olarak tamamlıyorum.
Arka tarafa geçtiğimde de ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bakın düzlerin üzerine düz, ters ilmeklerin üzerine ters. Yani bildiğimiz lastik örgü yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bir sıra lastik örgü ön yüzde gittim. Bir sıra da arka yüzde geldim. Modeli açıklamak için bu kadar yeterli olacak. Siz bu lastiği biraz daha uzatabilirsiniz. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelimize başlıyoruz. İlk kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeği yine bir bir lastik olarak ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte iki, dört, altı ilmeğim var. Şimdi burada sırada düz ilmeğimiz var. O ilmeğe başlamadan önce şişime bir kez ilmek doluyorum. Kenarda altı ilmekten sonra bir ilmek doladım. Düz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Sırada bir ters ve bir düz ilmeğim var. Bu iki ilmeği de ön taraftan batarak birlikte düz örüyorum. Burada bir eksiltme yaptım. Şimdi bu atladığımız ilmeğimiz vardı. Onu da alıp topladığım ilmeklerin üzerinden üzerinden bu şekilde atlatıyorum ve üç ilmeği bir ilmeğe düşürmüş olduk. Hemen yanına bir ilmek attım. İlk modelimizi buraya kurduk. Şimdi bir ters, bir düz, iki ters ördüm, üç düz ördüm ve ters ördüm. Araya beş tane ilmeği bir bir lastik olarak ördük. En son attığımız ilmekten sonra. Sırada düz ilmeğimiz var. Ona başlamadan önce şişime bir kez ilmek doluyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişime aldım ve iki ilmeği ön taraftan batıp kesiyorum. Burada bir ilmek eksilttim. Örmeden atladığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar bir ilmek doladım. Şişimde kalan ilmeklerimi de yine bir bir lastik olarak tamamlıyorum. Modelimizi buraya bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi çevirdim. Örgümüzün arka tarafında kenar ilmeğimi aldım. Bir bir lastik olarak örgümüzün arkasına devam ediyoruz. Modelimiz sadece örgümüzün ön yüzünde. Düz ördüm. Bakın doladığım ilmeği ters örüyorum. Ortadaki ilmeği düz, yine ters. Bu şekilde bir ters bir düz sıramızı tamamlayalım.
Örgümüzün arka tarafını bu şekilde bir bir lastik olarak tamamladık. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtiğimizde sıraya başlarken ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ördüm. Yine bir ters, bir düz ve bir ters. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yaptım. Bakın buraya bir önceki sırada doladığımız yere geldiğimizde en son ters ilmek örmüştüm. Buraya bir ilmek doladım. Bir önceki sırada doladığım ilk ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum ve bu sıradaki iki tane ilmeği, bu doladığım ilmek ve ortadaki ilmeği yine ön taraftan batarak birlikte düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği de yine ilmeğimin üzerinden atlattım. Bir önceki sırada yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. Bir doladım ve araya beş tane ilmek örüyorum. Ne görüyorsam o şekilde. Tersleri ters, düzleri düz olarak. Bakın bu şekilde aradaki ilmeklerimi ördüm. Tekrar model kurduğum yere geldim. Bir ilmek doladım, bir ilmek örmeden aldım. Ve sıradaki iki ilmeği de ön taraftan batarak birlikte düz örüyorum. Ve örmeden aldığım ilmeği de bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek attım ve bir bir lastik olarak kalan ilmeklerimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka tarafta yine ilmeklerimizin tamamını gördüğümüz şekilde bir bir lastik olarak örüp sıramızın başına ön yüze gelelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi alttaki sıralarda yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. Toplam üç kez aynı işlemi yapıyoruz. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters ilmek daha ördüm. Alttan süregelen ilmeklerimiz. Model kurduğumuz yere geldiğimizde önce bir ilmek doluyorum. Sıradaki ilmeği alıp yine iki ilmeği ön taraftan batarak birlikte topluyorum. Atladığım ilmeği de bu ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bakın üçüncü ajurumuzu da yapmış olduk. Bir doladım. Yine aradaki lastik olan kısmı beş ilmeği örelim. Bakın yine modelli olan kısma geldik. Bir dolayıp bir örmeden alıyoruz ve iki ilmeği de ön taraftan batarak topluyoruz. Ve bu atladığımız ilmeği bu ördüğümüz ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Bir doladım ve kalan ilmeklerimi de yine bir bir lastik olarak örüp sıramı tamamlıyorum.
Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi modelin arkasına geçtiğimizde yine bir bir lastik olarak örüp tamamlayalım ve sıramızın başına ön yüze gelelim. Şimdi ilk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın bir, iki, üç ajur olduğunda ilk model tamamlanıyor. Devamında modelimizi kaydırıyoruz. Bir önceki modelde yaptığımız bu lastiklerin üzerine yeni modellerimizi kuracağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Hemen yanında bir ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum ve bu üç ilmeğe de modelimizi kuruyoruz. Bir doladım, bir ilmek örmeden aldım. Bu düz ilmekle ters ilmeği yine ön taraftan batıp ikisini birlikte düz ördüm. Örmeden atlattığım ilmeği de bu ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir doladım. Bakın bir önceki sırada buraya model yapmıştık. Şimdi buraya lastik yapıyoruz. Burada ters ilmeğimiz var. Onu ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters. Arada beş tane ilmeği lastik olarak örmüş olduk. En son doladığımız ilmekten sonra. Yine bu üç ilmeğe model yapalım. Bir dolalım, doladım. Sıradaki ilmeği örmeden aldım ve iki ilmeği ön taraftan batıp birlikte kestim. Atladığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir doladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeği bir bir lastik olarak ördüm buraya. Yine bir ilmek doluyorum, bir atlıyorum, iki ilmeği birlikte sağa doğru kestim ve atladığım ilmeği de üzerinden geçirdim bu şekilde. Yeni modelimi buraya kurmuş oldum. Bir doladım, bir ters ilmeğim var burada. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Yeni modelimizi bakın buralara kurmuş olduk. Şimdi arkada yine bütün ilmeklerimizi ters şey pardon bir bir lastik olarak örelim. Sıranın başına gelelim. Ön yüze sıranın başına geldim. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Hemen yapalım kısaca. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Onu ters ördüm. Ve buraya model kurduğum yere geldiğimde bir ilmek doluyorum. Bir ilmek örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve iki ilmeği de ön taraftan batarak sağa doğru kesiyorum. Ve örmeden aldığım ilmeği de alıp ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir doladım. Aradaki beş tane lastik olan ilmeklerimi örüyorum.
Bakın modelin üzerine lastik yaptık. Tekrar yeni model kurduğum yerde modelimi yapıyorum. Bir dolayıp bir aldım. İlmeklerimi hafif genişletip ön taraftan batarak topladım ve atladığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir doluyorum. Aradaki lastik olan ilmeklerimi örüp tekrar yeni modelimize başlıyorum. Bakın burada yeni model yaptığım yer. Bir doladım, bir aldım, iki ilmeği ön taraftan batarak birlikte düz ördüm. Atladığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Ve tekrar ilmeğimi dolayıp bir ters ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar arka tarafta lastik örmeye devam edelim. Modelimi bir sıra daha ördüm. Bakın bir, iki, üç ajur oldu. İkinci modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi tekrar modelimizi kaydırıyoruz ve lastik ördüğümüz kısımların üzerine model kuruyoruz. Hemen kısaca bakalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve bir ters ördüm. Kenar ilmeği ile birlikte altı tane ilmek. Yani altta ilk başlarken yaptığımız gibi. Şimdi buradaki üç ilmeğin üzerine model kuruyoruz. Bir dolayıp bir örmeden aldım ve iki ilmeği sağa doğru kestim. Örmeden atladığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir doladım. Şimdi araya bir, iki, üç, dört, beş. Aradaki beş ilmeği lastiğe çevirdim. Bir önceki sırada model yapmıştım. Yine bu ortadaki üç ilmeğin üzerine model kuruyoruz. Bir dolayıp bir örmeden aldım. iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Örmeden atladığım ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir doladım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Yeni modelimizi de bu şekilde yerleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi yapımı çok zor değil. Karışıkmış gibi görünüyor fakat öyle değil. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.